Hocam Suriye'de Esed rejiminin sivillere yönelik katliamları karşısında kardeşlerimize karşı sorumluluklarımız nelerdir demiş. Allah'ınızın aşkına. Esed yönetiminin Esed'in bebek katili olduğunu ben yıllar yılı söylüyorum. O bir musibet, bir bela. Fakat bir sonuç aynı zamanda. Unutmayın. Esed'e küfrederek hiçbir şeyi tatmin edemeyiz. Ama o bir bebek katili, o Suriye halkının katili. Ama aynı zamanda o bir uydurulmuş din mensubu, biliyor musunuz? Bir merak edin de Nusayrilik nasıl çıktı bir okuyun ya. Bir okuyun ya. Artık eskisi gibi değil, bir tık yakın Nusayrilik değil, nasıl çıkmış bir okuyun. Kaim bi emrillah'tan, Fatımilerden, yani batınilikten türemiş bir din. Bir din. Yeni bir din oldu. Müstakil bir din oldu. Anlatabiliyor muyum? Sadece o değil. Mevleviliğin geçirdiği aşamalara bakın. Mevleviliğin geldiği noktaya bakın. Na, nasıl bir noktaya geldi Mevlevilik? Nedir bugün Mevlevilik? Efendim, bir dine dönüştü. Bir dine dönüştü. Bakınız, Bektaşilik aynı oldu. Bir dine dönüştü. Ve ben Nurculuk içinde son eserlerinden birinde yazdım. Yüz yıl sonra Nurculuğun içinden bir grubun İslam dışı bir din olmaya doğru gittiğini söyledim. Yüz yıl olmayabilir. Ama orada, orada duruyor. on sekizinci lema orada. Bazı nüshalardan da çıkarmışlar, bazılarında da tahrif etmişler. Aslını bulun okuyun. on sekizinci lema orada. Cebrail getirirken Celcelutiyye'yi Hazreti Ali'nin kucağına düşürmüş. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla şimdi bakın. Rusya Esed'in yanında. Şimdi değil aslında. Başından beri yanında. Baas ideolojisi sosyalist ideolojidir. Farklı bir şey değildi ki Baas ideolojisi başından beri. Yani efendim Michel Aflak Irak'ta Baas ideolojisinin teorisyeni olarak ortaya çıktı. Irak'ta, Mısır'da, Suriye'de efendim ve Libya'da bölge ülkelerinin tamamında Baas ideolojisi hakimdi. Yeni bir şey değil. Fakat ilginç gelmiyor mu size efendim uydurulmuş dincilerin Rus'la, daha doğrusu uluslararası emperyalist güçler tarafından kullanılması ilginç gelmiyor mu? Çok kullanışlılar. Ve Sünnisi Şiisi de yok bu işin, biliyor musunuz? Tamam hadi efendim İran Esed'i destekliyor. Hizbullah Esed'i destekliyor. Bunlar Şii. Buti neydi?
He? Said Ramazan El-Buti neydi? Esed'in savaşı Uhud, Bedir gibi mukaddestir diyen, Esed'in yanında savaşan Resulullah'ın yanında savaşmış gibidir diyen adam neydi? Evet, Sünniydi. Siz alim diyeceksiniz de hayır, şeyh diyeceğim ben. O tarafı hep unutturuldu. O alimden önce sufidir, şeyhtir, tasavvuf ehlidir, teosofi ehlidir. İsminde bile bizi kafaya doluyorlar. Suf'tan gelmiş de yünden falan. Zannedersin, efendim, zannedersin cin satılıyormuş Arabistan Yarımadası'nda. Millet cin giyeceği yere efendim yün giymiş efendim. Veyahut da e, millet e, koton satılıyormuş, pamuk. Pamuk tarlaları var ya Arabistan'da. Görmediniz mi efendim? Latife yapıyorum ama bunda ciddiye sanmayın. Efendim zannedersin efendim Mekke'de, Medine'de, Kufe'de, Basra'da efendim pamuk e, tarlaları var. Onlar durmuş da bu yünden giymiş falan. Herkes yün giyiyordu. Yemeyin millet. Sufilik sofizmden gelir. Tasavvuf da teosofiden bozmadır. Ve bu milletin, bu ümmetin akıl hastalığıdır. Akıl hastalığıdır. Ben tasavvufun içinden geliyorum. Nasıl bir akıl hastalığı olduğunu bizzat yaşadım. Onun için buyurun. Evvelki gün bir açıklama yaptı Kadirov, biliyor musunuz? Çeçenistan'daki Rusların adamı. Ramazan Kadirov. Şeyhtir kendisi, biliyor musunuz? Şeyh oğlu şeyhtir. Babası Ahmet Kadirov da şeyhtir. Şimdi türbesi orada ziyarete açık. Grozny'de. Ne diyor biliyor musunuz Ramazan Kadirov? Putin'in piyadesi olmaya hazırız. Daha önce de bir şey yapmıştı. Putin için ölürüm diye bir. Ölürsün tabii. Ölürsün. Yani Lady Gaga diye bir kadın varmış. Nedir bu kadın bilmiyorum. Efendim iki milyon dolar getirip efendim doğum gününü kutlatmış orada. Vesaire vesaire. Böyle biri. Efendim. Putin için piyade olmaya hazırız diyor. Bu da Sünni, Sufi şey. Şimdi ekleyin. Bu Kadirov Çarşamba Şeyhini davet etmişti. Tepkiler üzerine son anda vazgeçtiler. Ama aralarında gidiş gelişler efendim e, bakın fotoğraflarını e, bir tık kadar size yakın. Anlatabiliyor muyum? Öyle kankalar. Şimdi yan yana ekleyin. Esed, Rusya, İran, Hizbullah, Buti, Kadirov, Çarşamba. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Gerisini de siz araştırın.